Allah, arabamızı çıkartırken yanlışlıkla kaza yaptık. Neyse, evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni bir araba videosu çekeceğim. Yani ikinci defa araba video çekmişliğim olacak. Bu arada oyunun ismi açıklamada. Siz de şey yapabilirsiniz, yükleyebilirsiniz. Ama bir paralı oyun, 12 lira. Çok güzel, ben çok seviyorum. Ayrıntıları da aşağıda. Hemen gelip yükleyebilirsiniz. Neyse. Şimdi şey yapmaya devam edelim. Araba sürmeye devam edelim. Allah, durdurdum yanlışlıkla. Para kazanacağız. Gideceğiz, kendimize yeni araba alacağız bugün. Bugün yani çok şey yapmayacağız. Allahu Ekber. Allah. Nasıl dik durdum oğlum ben. Bekleyin. Şuradan bir tane drift gelir mi? Tamam. Bir deneyeceğim. Aha, drift. Bu arada arabanızda hiçbir şey olmuyor yüklediğinizde. Eğer bu video böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya 600 like gelirse bu tarz videolar tekrardan gelecek. Hatta GTA San Andreas bile gelebilir. Neyse, devam edelim. Şimdi drift atmaya başlıyorum. Drift ke. Uy. Baya para kazandık. Devam edeceğiz. Aynı böyle şeyler gibi ya. İsmini unuttum. Motorcular gibi. İsterseniz motor oyunu da oynayabiliriz. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın ki bilebileyim. Oynayabileyim, oynayalım oyunu. İsterseniz bildiğiniz bir oyun varsa, sizin sevdiğiniz ya da bildiğiniz bir oyun varsa onu da yorumlara yazıp abone olup like atıp bu videonun altına şu oyunu şu oyunu oyna, şu like şu like dersiniz ya da like falan demenize gerek yok derseniz oynayacağım onları da. Ama mobilden, lütfen mobilden olsun. Bilgisayarda olursa da internetim, benim bilgisayarım bozuk.
Abo. Benim bilgisayarım bozuk. O yüzden ben çok oyun oynayamam bilgisayardan. Bir iki PUBG Mobile ya da telefondan PUBG Mobile. Sıkıntı yok. Siz yeter ki yorumlara yazın. Aa, çarptık. Arabamdan açıyorum, seviyorum, çift kanamı açıyorum. Neyse çok konuştum. Birazcık gazlama vakti. Araba Mert. Mert. Saat 4. Birazcık daha para kazanalım ve çıkalım. Araba almaya. İsterseniz Roblox'la oynayabiliriz. Siz biliyorsunuz, isterseniz Minecraft oynayabiliriz. Çok nadir oyunlar bunlar. Bence oynamayalım. Siz biliyorsunuz. Aşağıdan oynayabilirsiniz. Neyse. Birazcık daha para kazanıp gidelim araba alalım. Biraz daha kazanalım. Bir 50 bin falan olsun.
Böylece hiç konuşmuyorum. Konuşmaya devam edelim. Şimdi bir 50.000 olmasına yaklaştık. 50.000 olsun, araba alacağız arabayla. Belki daha fazla yaparız. Kankito. Kankitolar. Beni izleyen herkes. Oo. 40.000. 40.000. Ne? Bir dakika dur. 40.000 5 al. 40.000 5.000 100. Aa, söyleyemiyorum, çok fazla. 45.000 işte. 45.285 287 209. Daha var. Bir 5.000 daha almamız lazım. Bence daha fazla yapalım ya. Bence de daha fazla yaparım ki daha iyi arabalar alabileyim. Oyun sıkıcı olmaya başladı. Artık yoruma yazın GTA San Andreas mi? Artık yani Brawl Stars mı istiyorsunuz? Siz biliyorsunuz ha. Ne oldu oğlum orada? Işıkları açsana. Sabahleyin de ışıkların açılması lazım. Saat 10.48, 10.49, 50, 51. Aha. Tamam. Adamın kaputu benim arabanın üstünde aldı. Ben ne alaka diyor benim araba.
50.000 yapalım ve yaptık. Yaptık. Şurada gözüküyor, bir dakika. Ne tarafa gittiğimi anlayın, orada gözüküyor. Şu tarafta. Bak. 5. Neyse hadi çıkalım. Araba alacağız da. O başlat. Bunu alabiliyoruz. Bir de bunu alabiliyoruz. Ya bunu alamıyoruz. Bunu alabiliyoruz. Şimdi alsam yoksa para birlikte bunu mu alsam yoksa bunu mu? Bence bunu alayım. Yoksa bunu mu? Hangisi? Hepsi aynı şeydir. Heh. Bu çok güzel ama 150.000. Ben bunu alayım. Buradan yanaşayım. Özellikler. O 90 param kaldı. Renk siyah. Inko. Böyle kapalı. Cam rengi simsiyah. Değil de. Neyse. Cam rengi. Simsiyah. Ajan rengi motorum. Motor almam gerek yok. Egzoz. Jeton yok o kadar. Mesela bende 10.500 tekerlekler. Güzel bir tekerlek alayım yani. Ne var bunlar? Bak bu da güzelmiş. Bu kötü ya. Bu güzel. Bu güzel, bunu alayım. Rengi yine siyahinko. Öyle. Puma gibi oldu lan bu araba. Puma arabası. <laughs> Aa dur, farlarını değiştirmedik. Farlarını da mor yapalım. Mor çok yakışıyor. Oy. Çok güzel oldu. Neyse, bu arabayı da bir sonraki videoda kullanacağız. Hepinizi seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.